Menopoz deyince aklınıza ne geliyor? Ateş basmaları, gece terlemeleri falan. Gerçekten sıklıkla bu bulgular oluyor. Ama menopoz sadece bunlardan ibaret değil. Menopoz kadının bilgeliğe geçiş süreci olarak değerlendirilmeli. Gerçekten de hormonları sakinleşecek, dünyayı algılayışı, onca yılın birikimi yüzeye çıkacak ve çevresine ışık saçan bir kadınla karşılaşacağız. Peki bunu sağlayabilmek için bizim neler yapmamız lazım? Bu bilgiye hakim miyiz? Bu eğitimi size menopoz öncesi, menopoz ve menopoz sonrası ile ilgili bilgileri aktarmak için hazırladım. Çünkü e, bu süreçte yaşanan birçok şikayet, bunların içerisinde unutkanlık, işte kas ağrıları, eklem ağrıları, işte sizin bahsettiğiniz gece terlemeleri, ateş basmaları, daha onlarca şikayet yaşıyor kadın ve bunlar için doktor doktor dolaşıyor. E, çoğu zaman doktorların da aklına menopoz yaşında değilse bu şikayetlerin menopoz öncesi döneme, hormonal değişikliklere ilişkin olabileceği aklına gelmiyor. Dolayısıyla kadın anlaşılamadan e, dolaşıyor ve çözümsüz şikayetleri varmış gibi hissediyor. Oysa kadın çok kompleks bir organizma ve hormonları sürekli değişiyor. Aylık olarak döngüler içerisinde değişiyor. Bu döngülere ilişkin bilgilere sahip olursak, menopoz dönemi, onun öncesi ve sonrasında hormonlar nasıl değişiyor? Biz bu hormonları yönetmek için beslenmemizde nelere dikkat etmeliyiz? Ee, hangi beslenme desteklerini almalıyız? Acaba hormon kullanmalı mıyız? Bu bilgilere sahip olmamız lazım. Tabii ki bu bilgilere sahip olmak yetmez. Doktorunuza da şikayetlerinizi bir bütün olarak sunabilme donanımına sahip olmanız lazım ki ilişkilendirilebilsin. Ve tabii ki hormonları yönetmek bu kompleks biyolojik sistemler bütünü içerisinde tek başına hormonlar üzerinden gitmekle olmuyor. Gerçekten uykumuzu yönetmemiz gerekiyor, stresimizi yönetmemiz gerekiyor, egzersizimizi düzenlememiz gerekiyor. Özellikle ilerleyen yaşla birlikte egzersiz sıklığının ve frekansının çok çok önemi var. Tabii ki ruh sağlığımıza yönelik yaptığımız pratiklerin son derece önemli yeri var. Bütün bunları bir eğitim serisinin içerisinde bulabilmek bir avantaj olsa gerek. Çok uzun değil, yaklaşık bir saatlik bir eğitim videosunun içerisinde menopoz öncesi, menopoz ve menopoz sonrası döneme ilişkin çarpıcı, etkileyici, kolay uygulanabilir bilgileri bulabileceğiniz videoyu lütfen YouTube'da ya da web sayfamda inceleyin. Eğer sorularınız, istekleriniz olursa onları da lütfen yorumlara yazın. Hepinize iyi seyirler diliyorum.